Merhaba arkadaşlar. Evet, yine çok güzel, benim için ayrı bir önemi olan bir yarışa geldik. Runatolia'ya geldik. Benim ilk yarışımdı arkadaşlar bu. Burada 3 sene önce 2015'te maraton koşmuştum. Evet, ilk yarışım ve maraton koşmuştum. Yani göğüs numarası taktığım ilk yarış. Bunu daha sonra anlatacağım size. Başka görüntüler buldum çünkü. Şimdi buraya geldik tekrar ve burada işte çantalarımızı aldık, çiplerimizi aldık. Sistem süper. Yani çipleri de düzgün alabildim. Tabii ben biraz erken geldiğim için daha kimse yok. Selamlar. Şimdi işte herkes yavaş yavaş geliyor. Yarın, işte bugün hava çok güzel. Yarın da inşallah güzel olacak ama yağmur da yağabilir. Bakacağız artık. Keyifli bir 21K koşacağız. Bu sefer bam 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 gideceğiz. Evet, bam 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 gideceğiz. Ama tabii ki çekeceğim gene. Evet, şimdi şu fuar alanını biraz göstereyim size. Bayağı keyifli keyifli şeyler var. Mesela şurada Alibex diye yeni bir şey var arkadaşlar. Bakın. Ne yapıyorsunuz lan?
Selamlar.
<laughs> Geliyorum. Evet, burada ne varmış? Bak.
Şimdi çekme abi, kızlar şeye gitti.
Alibex. Hadi ya. Kızlar gelecekmiş, ondan sonra çekeceğiz burayı. <laughs> Kızlar gelince görüşürüz o zaman.
Alo.
<laughs> Evet.
Aynen kumaş çantalar.
Evet, şimdi bakın şuraya gidelim. Orada ne varmış? İznik Ultra var arkadaşlar. Bu da benim koştuğum ilk ultra maraton. Bakın. 21 Nisan'da mis gibi yarış. Selamlar, ne haber? <laughs>
Yine bir belgesel.
Merhabalar.
Belgesel değil, vlog.
Vlog, bunlar hep vlog.
Vlog.
<laughs> Merhaba, nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ne güzel zamanda geldim hemen böyle elektrolitleri alırken <laughs> tabii sabahtan beri burada anlatıyorlar da anlatıyorlar. Ne var şimdi sizde? Bakın Akbatı koşusu var arkadaşlar.
Kesinlikle.
Alanya Ultra'yı koşacağım. Ertesi gün gelip bunu koşacağım. <laughs> Recovery koşusunu yapacağım.
Gelir gelmez hemen.
Çok eğlenceli bir koşu arkadaşlar bu. İznik Ultra zaten.
Evet, İznik Ultra zaten efsanemiz.
Benim ilk ultra koşum. Şurada 50 koşmuştum ben. Bir de Eker mı var?
Eker 6'sında, 6 Ekim'de.
6 Ekim'de de böyle bir koşumuz varmış arkadaşlar.
6. Eker Ayran 6 Ekim'de.
Ha, bunun mesafeler uzamış galiba. Eskiden maraton yoktu.
Uzamış. Yepyeni bir parkur. Uludağ zirvesinden başlıyor.
Yo. Oo.
Aşağıya doğru.
Oo, bak bunu da takvime yazalım artık o zaman. Evet, hadi görüşürüz. Görüşürüz, bay bay. Bak. İznik'in en çok madalyalarını seviyorum arkadaşlar, bakın. Bundan var bende. <laughs> Haydi.
Galiba.
Evet, Ekerran burası. Sağ olun, kolay gelsin. Adidas'ın standı, çok da bakmayalım buraya.
Niye ya?
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz abi burada?
Biz de burada analiz yapıyoruz.
Ha, koşu analizi, ayak başı.
Ayak başı analizi. Evet. Hangi ayakkabı ayağına uygun? Ne kadar topuğuna basıyorsun?
Aha.
İşte ayağı içe basman var mı?
Bu normalde İstanbul'da başka bir yerde yapıyorsunuz.
Dışa bas. Evet, İstanbul'da 5 mağazamızda yapıyoruz.
Hı hı. Evet, onlar oradan yapabilirler.
İsimlerini mi istiyorsun?
Ha?
İsimlerini mi istiyorsun?
Nerelerde bilsin arkadaşlar yani.
Evet, <laughs> İstinye Park mağazamızda var.
<laughs>
İstinye Adidas, Beyoğlu Adidas, Cevahir mağazasında var.
Aha.
Zorlu'da var, Mall of İstanbul'da var.
Tamam.
Ankara'da da Kent Park'ta var.
Tamam. Duydunuz. Hadi bakalım.
Evet.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Evet. Ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
<laughs> Bunlar hep İstanbul'da. Benim komşu bu.
Aynen. Fener yolundan artık komşuyuz.
Bak işte bak, Iron Man olunca böyle hemen o tişörtle gelirsin.
Aynen.
<laughs> Böyle gezeceğim burada. Farkımız olsun değil mi?
Abi Kıbrıs'a da bekleriz yani Nisan şakasına.
Nisan tabii ki. Nisan şakasında da varız. Tabii canım.
Vay süper abi, görüşürüz.
Tamam. Evet, burada Bodrum yarım maratonu var arkadaşlar. Uludağ Ultra var bir de.
Hem Uludağ Ultra var hem de Bodrum Yarım Maratonu var.
Bakın tarihlere. Mis gibi yarış. Senin ne işin var burada ya? <laughs> Senin ne işin var burada? <laughs> Hemen böyle ne haber?
Ne haber abi?
İyi.
Bombastik.
Şimdi hazır bunu görmüşken Efes Ultra var.
Geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum. Daha bilmiyor benim geleceğimi.
Gel. <laughs> Oğlum kayıtlar kapandı lan diyor.
<laughs> Geliyorum. Hadi be.
Sıkıntı yok. Bekliyoruz. Seninki şey majör.
Öyle dememiş abi.
Nereye? Bodrum'a mı bekliyorsun, Uludağ'a mı bekliyorsun?
<laughs>
Bir de Latmos'a bekliyoruz. Latmos'a.
Latmos mu?
Atmos ne abi? Aa, bu nerede?
Aydın Muğla arasındaki Bafa Gölü'nün üstündeki Beşparmak Dağları'nın zirvesi.
Oo, bakın bu da süper.
Karya'nın parasını ürettiği lokasyon abi.
Ve tarihlere de bakın arkadaşlar.
Bağarcık köyünde.
Mis gibi. Burada aynı zamanda evet, Efes Ultra'ya gerçekten gidiyorum arkadaşlar bu arada.
Öpüyor, öpüyor.
Öpüyor. Gerçekten öptü ve kulağımı öptü. <laughs> Evet ve burada Bodrum yarım maratonu var. Ben geçen sene gitmiştim buna. Ama yarışamadım abi.
Evet abi. O sağlık olsun.
Biliyorsun. Bu sene yarışacağız bam bam inşallah.
Aynen, kardeşinle beraber çok güzel anlar geçirdiğini hatırlıyorum.
Evet.
Sarı yazda bekliyoruz Bodrum'a.
<laughs> Şimdi evet arkadaşlar, bu Ekim'de zaten o dönem böyle bayağı bir bam bam zamanı başlıyor.
4-5-6 Ekim. Aynen öyle.
İşte bir sürü yarışlar var ve Bodrum Maratonu'nda, yarım maratonuyla da başlıyor sezon.
Spor Festivali.
O bölümü. Evet aynen.
Aynen abi.
Ve çok keyifli bir yarış. Ortam çok güzel. Bodrum Belediyesi'nin katkısı süper orada.
Kesinlikle.
Mis gibi yarış yani. Görüşürüz.
Bekliyoruz. Eyvallah abi.
Hadi bay bay. Evet böyle devam edelim. Çocuklar nerede?
Nasıl abi, geçti mi sakatlık?
Geçti geçti abi.
İyisin.
Geçti. İyiyim iyiyim, süper.
Tamam.
Görüşürüz. Evet burada da kimler varmış? Siz ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Aa bakın Bodrum. Uludağ Ultra Trail'in başka neler var? Latmos. Siz koşuyor musunuz peki? He? Koşacak mısınız? Haydi. <laughs> İyi hadi bakalım. Görüşürüz. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ben futbol oynadım uzun süre.
Buyur abi.
48 yaşından sonra koşmaya başladım. İlk açtığımda senin vloglarla başladım. Ve çok şeyler öğrendim.
Süpersin abi.
Gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Süpersin abi. Süpersin.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Süpersin. Görüşürüz. <laughs> Evet, böyle bu keyifli, işte bunlar keyifli zamanlar. Fuarların bu kısımlarını çok seviyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çip teslimini falan buradan aldık. Ha, burada yeni kayıt da olabiliyor bakın. Yani hazır kaçırmışsanız yeni kayıt da olabiliyorsunuz. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Merhaba. Ve burada en sevdiğim standlardan biri. Sis. O videoyu izlemişsiniz herhalde arkadaşlar. Bunlar nasıl kullanılıyor bir anlattım şöyle. Daha ileriki zamanlarda çok güzel ürünler gelecek. Bak mesela izotonik olan bitti. Alamadınız. Değil mi?
Kaçırırlar.
<laughs> Evet, aynen öyle yani.
Tour of Antalya'da bitti. Orada bitti. Mart sonu inşallah.
Zaten Traf Antalya'da bitti dedim. Orada geldi zaten.
Orada geldi. Ufak bir partiydi.
Evet.
Ama Mart sonunda yeni birkaç ürünle birlikte Rego, evet.
Ha. Evet, yeni şey geliyor arkadaşlar. Reko geliyor. Çileklisi inanılmaz. Yani bayağı ben onun için antrenman yapıyorum resmen. <laughs> Onu içmek için.
İlk sen test ettin.
Ha? Evet, aynen öyle, aynen öyle.
İlk sen test ettin. Yani öyle.
Hadi görüşürüz abi. Evet, burada yeni kayıtlar falan ve burada makarna partisi. Şimdi gidelim makarnamızı yiyelim. Hadi bakalım. Ha, evet, kızlar gelmiş arkadaşlar. <laughs>
Lar.
Ne haber?
Haber abi.
Merhabalar. Sizi bekledik efendim deminden beri. Merhaba. <laughs> Merhaba. Kızlar dediğimiz arkadaş da mı? Nasıl oldu ben anlamadım. Kandırıldım galiba.
Abi larını etrafa serpiştirdik.
Ha tamam anladım. Ne yapıyorsunuz abi siz?
Etrafta arkadaşlar.
Bak süper bir aplikasyon, daha doğrusu sistem süper. Bizim hep daha önce kullandığımız bir sistem vardı Ironman'de.
Evet.
Her şeyi aynı yerden yapıyorsun. Bütün kayıtları falan filan. Bu sistemde böyle bir şey değil mi abi?
Evet abi, bizim amacımız aslında yani ülkedeki bu kayıt prosedürünü biraz daha güvenli ve hızlı hale getirmek.
Hı hı.
Çünkü kayıt alırken bin bir tane bilgi giriyorsun. İşte yok tişört bedeninden tut, o biraz değişken olabilir tabii, kilo alıp verebiliyor insanlar ama onun dışında işte doğum tarihi, oyun buyun falan her yere ayrı ayrı gir, her yere ayrı ayrı ödeme yap.
Tamam.
Bu zahmetten kurtarmak istedik insanları böyle bir...
Aynen öyle. Ve böylelikle eski yarışlarını da görebiliyorsun değil mi?
Aynen öyle abi.
Yani ve bunu aplikasyondan da yapabiliyorsun. Yeni bir aplikasyonda yap.
Takip edebiliyorsun. Hatta kampanyalarımız da var. Mesela Wings for Life World'ını biliyorsun abi.
Hı hı.
Wings for Life World'dan omurilik felci tedavisi için bağış amaçlı bir koşu.
Evet.
Normalde kaydı 85 liradır Wings for Life World'ın. Biz AliveX üzerinden kayıt alan katılımcılara 20 lirasını biz ödüyoruz.
Oo.
65 liraya kayıt olabiliyorlar.
Süper.
Böyle şeyler de yapmaya çalışıyoruz.
Diğer yarışlarda da bu bazı yarışlarda çıkar herhalde bu tür güzellikler.
Kesinlikle çıkacak. Uygulamada daha ilerleyecek. Daha çok güzel şeyler yapacağız.
Evet, uygulamayı da buradan indirebilirsiniz arkadaşlar bakın.
Şöyle bir uygulamamız var. Güzel. Daha yeni bir uygulama yavaş yavaş gelişecek zaten, değil mi?
Yenisi bu pazartesi yani.
Ha, o derece.
<laughs> Bu pazartesi kadar yeni.
O da o kadar yeni yani. <laughs> Süper süper.
Aynen öyle abi.
Evet. Wings for Life'da tam olarak ne yapıyorduk arkadaşlar biliyor musunuz? Ben orada ilk sene koştum, ikinci sene koştum, geçen sene koşmadım. Ondan önceki sene işte 32 kilometre koştum. Ama orada önemli olan koşmak değil. Oradaki olay önemli. Çünkü bambaşka bir şey orada. İşte bir yardım, ya dünyanın her yerinde aynı anda başlıyor yarış. Ve amacı bir yardım. Omurilik Felçlileri Derneği'ne.
Omurilik Felçleri Derneği aslında Wings for Life bir vakıf.
Hı hı.
Uluslararası bir vakıf. Wings for Life Vakfı'nın amacı da omurilik felcinin kesin ve kalıcı tedavisini bulmak.
Hı hı.
Yani sadece doğrudan işte bir tekerlekli sandalye gibi bir bağışa dönüşmüyor bu bağışlar. Bu bağış gerçekten laboratuvara gidiyor. Bilim insanları orada çalışarak bu hastalığın, bu sakatlığın tedavisini bulmaya çalışıyorlar ki bu sene de çok ciddi ilerleme kat ettiler. Bir tane hastaları gerçekten artık desteksiz adım atabilmeye başladı.
Hmm.
Yani bu ciddi bir ilerleme ve Wings for Life Vakfı sayesinde oldu. Bu 4 yıldır, 5 yıldır yapılan Wings for Life World Run sayesinde oldu.
Tabii.
Çünkü burada ciddi bir fon toplanıyor. Dünyada aynı anda yüz binler koşuyor bu işi.
Ya olay da şöyle arkadaşlar. Her yerde aynı anda start veriliyor. Ve bunun bir finish çizgisi yok. Finish çizgisi bir araç var. O seni geçtiği zaman finish oluyor. Yani araç arkandan yavaş yavaş geliyor böyle. Beni ta böyle şeye doğru oraya giderken dedim artık gelsin ya.
Foça'ya doğru gidiyoruz.
Nasıl döneceğiz sonra? <laughs> Evet, o da güzel bir yarış arkadaşlar.
Çok keyifli.
Evet, sonra bir de arkadaşların Ironman'i var zaten. Onu daha sonra konuşuruz.
Ironman'e de bekleriz her türlü abi.
<laughs> Hadi görüşürüz abi, hadi.
Görüşürüz.
Böyle çektiğin zaman ta öbür tarafa gidiyor. <laughs> Evet, One Team'den. <laughs> O da 10K koşacakmış Derya'da. Süper, başarılar sana. <laughs> Hadi görüşürüz. Yarışların vazgeçilmezi makarna partisi arkadaşlar. Makarnamızı alalım. Oo. Teşekkürler.
Birinciliğe doğru emekleye emekleye gidiyor. Çok az zaman kaldı ve üçte oturdu. Evet, ona bir işaret yapalım. Yürümeye devam etsinler. Ne olduğunu şaşırdı şu anda.
<laughs> Kaldı.
Neredeyim ben diyor. Nasıl burası diyor. Bir
Evet, şimdi arkadaşlar İstanbul'dan gelen, Ankara'dan gelen bir sürü koşu grubunun bir koşusu var burada, Shake Out koşusu. Her böyle büyük yarışlardan önce yapılır. Böyle lay lay lom 3K'lık bir kale içinde koşacağız şimdi. Mis gibi. Hadi bakalım. Bu kadar adamı nasıl topladınız lan?
Abi yani
<laughs> Bu kadar adamı nasıl topladınız oğlum? Manyak mısınız?
Burası.
Yarın yarış var lan.
Bir sırrım yok. Gerçekten yormayacağız.
Çok <laughs>
Çok yormayacağız.
Evet işte bakın arkadaşlar. Bir sürü koşu grubu geldi burada. Böyle eğlencesine koşacaklar. Yarın yarış var işte esas. Onun öncesinde lay lay loy loy koşusu. Abi ne yapıyor bunlar böyle ya?
Abi bu ekipler şu anda burada Runatolia öncesi Shake Out Run'dalar.
Ha.
Eğleniyorlar, toplu fotoğraf çekecekler.
<laughs> Çekecekler değil mi?
Umuyoruz çekecekler. Fotoğrafın çıkacağı da şüpheli.
Hadi bitti gidelim. <laughs> Bence de. Süper bir şekilde koşmaya başladı onlar ama ben koşmayacağım arkadaşlar. Çünkü yarın koşumuz var. Sabah ben antrenmanımı yaptım. Şimdi boş boşuna vücudu şaşırtmayalım. Biraz dinlenme zamanı artık. Evet.
Son.
<laughs> Evet. İşte koşmayanlar burada fotoğraf çektirmeler. <laughs> Millet koşuyor. Ha ha sakat.
Bundan haberin var değil mi?
<laughs> Ne o?
Sen çok koşuyorsun. Bu ne? Ne bu?
Bu ne?
Anlatın kızlar.
Hadi.
Haydi. Sen takip etmiyor musun bizi? Başla.
Ha, ne yaptınız?
Beat Run Crew olarak Runatolia Antalya'ya 65 kadın birlikte koşmaya geldik. Ve bu koşumuzun, bu hareketimizin adını da Find Your Magic, yani sihrini keşfet koyduk.
Vay.
Bizimle beraber koşan her kadının hem sihrini hem engellerini hem sınırlarını zorlayarak kendilerini keşfetmelerini diliyoruz.
Süpersiniz.
Ve
Evet.
Herkesi aramıza bekliyoruz.
bütün kadınları çağırıyoruz.
Süpersiniz.
Yani sadece beat değil olay, tüm kadınları bu oluşum içine çağırıyoruz biz.
Evet.
Sadece koşmakla da kalmayacağız. Farkındalık projelerinde yer alacağız.
Oğlum var ya biz erkekler tek başımıza koşacağız hep ya. Bu ne biçim saçma bir şey ya.
Sizden de destek bekliyoruz.
Biz de gelebilir miyiz? <laughs>
Tabii ki gelebiliriz.
Evet. Şimdi yarın keyfini çıkaracağız zaman yarışı.
Yarın, evet, kızlardan PB bekliyoruz.
Mis. Hadi bakalım evet arkadaşlar. Şimdi bizim dinlenme zamanı. Onlar <laughs> daha çok koşsunlar.
Onlar bir koşsun.
Aynen öyle. Evet hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Yarın yarışta görüşürüz. Hadi bakalım başlıyoruz. Uf. Bayağı kalabalık var arkadaşlar. Sağ olun. Mis gibi bir hava. Tam koşu havası. Böyle 4-5'te başladık bakalım. Şimdi biraz ısınırız sonra normal tempoya düşeriz.